Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, İsrail'de muhalefetin önde gelen isimlerinden eski Savunma Bakanı ve İsrail Evimiz Partisi lideri Lieberman, Türkiye'nin bölgedeki rolüne ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Lieberman, Türkiye'nin Suriye ve Gazze'de kalıcı bir askeri ve siyasi varlık kurması durumunda bunun geri dönülemez sonuçlar doğuracağını savundu.
Gazze'deki görev gücünde ve Suriye'de Türkiye'nin yer almaması gerektiğini savundu. Türkiye gelirse İsrail'in operasyonel kapasitesi ciddi biçimde sınırlanır dedi. Bu Türkiye karşıtı açıklamalar eski İsrail Savunma Bakanı ve İsrail Evimiz Partisi lideri Avigdor Lieberman'dan geldi. Lieberman açıklamalarını İsrail'deki bir haber sitesine verdiği röportajda yaptı. Bölgedeki güvenlik durumunu değerlendiren İsrail'i muhalefet lideri Gazze konusunda İsrail ile A B D'nin ajandalarının farklı olabileceğini ileri sürdü. Bu yüzden Gazze'ye yönelik saldırıların yeniden başlaması gerektiğini savundu. Türkiye'nin Gazze'ye güvenlik gücü göndermek istediğini iddia eden Lieberman, İsrail'in bu duruma karşı çıkması gerektiğini belirtti. Türkiye gelirse İsrail'in operasyon kapasitesi ciddi şekilde düşer dedi. İsrail'i muhalefet lideri A B D'nin Türkiye'ye F otuz beş savaş uçakları satmasının bölgedeki güç dengesini dramatik biçimde değiştireceğini de dile getirdi. Bu gelişmelerin kendisini şu anda en fazla rahatsız eden konular olduğunun da altını çizdi.
Gazze'de İsrail saldırıları nedeniyle yerinden edilen Filistinliler şiddetli yağışlar, barınma yetersizliği ve çöken sağlık sistemiyle derin bir insani kriz yaşıyor. Özellikle hastanelerdeki ilaç, ekipman ve bebek maması eksikliği yeni doğanların hayatını tehdit ediyor. Bu duruma tepki olarak Berlin'de düzenlenen Fener yürüyüşünde göstericiler İsrail'in saldırılarını ve Almanya'nın desteğini protesto etti.
İsrail saldırıları nedeniyle yerinden edilen Filistinliler, Gazze'de ağır insani koşullar altında yaşam mücadelesi veriyor. Bölgede etkili olan şiddetli yağışlar çadırların sular altında kalmasına, hasarlı yapıların çökmesine ve bu şekilde yaralanmalarla ölümlerin yaşanmasına yol açıyor. İsrail bölgeye çadır ve barınma malzemelerinin girişine izin vermezken hastanelerde durum her geçen gün daha da ağırlaşıyor.
Etkili olan fırtına nedeniyle hastanelerin acil servis ve kabul bölümleri başta olmak üzere bazı kısımları sular altında kalırken hizmetlerde de aksamalar yaşanıyor. Hastanelerde ilaç ve tıbbi ekipman yetersizliği sürerken bebek maması stoklarının azalması yeni doğan bebeklerin hayatını tehlikeye atıyor. Yeni doğan ve prematüre bebekler sınır geçişlerinin kapalı olması ve ısıtma sistemleri kuvözlerle çocuk yoğun bakım ekipmanlarındaki ciddi eksiklikler nedeniyle hayatta kalma mücadelesi veriyor. İsrail ordusu ise insani felaketin yaşandığı Gazze'yi hava ve topçu saldırılarıyla hedef alıyor. Yaşananlara tepkileri de beraberinde getiriyor. Almanya'nın başkenti Berlin'de Filistin'e destek amacıyla fener yürüyüşü düzenlendi. İsrail'in Gazze'deki saldırılarını ve çocuk ölümlerini protesto eden eylemciler, Berlin yönetiminin İsrail'e verdiği desteği kınadı. Kreuzberg semtindeki Hohenstaufen meydanında toplanan yüzlerce gösterici ellerinde fener ve mumlarla Hallesches Tor metro istasyonuna kadar yürüdü. Filistin bayrakları taşıyan protestocular Filistin'e özgürlük sloganları attı. Yoğun güvenlik önlemleri altında gerçekleştirilen gösteri olaysız sona erdi.
Sıradaki haberimiz sosyal yardımların suistimal edilmesiyle ilgili. Almanya'da sosyal yardım alan bir gurbetçi vatandaşın Türkiye'de çok sayıda gayrimenkul olduğu ortaya çıktı. Alman makamları ödenen yardımları faiziyle geri istemek üzere harekete geçti.
Almanya'nın Köln kentinde yaklaşık kırk beş yıldır yaşayan bir gurbetçi emekli maaşına ek olarak sosyal yardım aldığı gerekçesiyle incelemeye alındı. Yetkililerin verdiği bilgilere göre söz konusu kişi aylık sekiz yüz yetmiş avro emekli maaşı almasına rağmen sosyal yardım için başvuruda bulundu. Başvurunun ardından başlatılan incelemede beyan edilen gelir ve mal varlığı bilgileri detaylı şekilde incelendi. Araştırma kapsamında gurbetçinin Türkiye'de sekiz daire, altı arsa, beş tarla, üç işyeri ve üç otomobile sahip olduğu tespit edildi. Bu taşınır ve taşınmaz varlıkların sosyal yardım başvurusu sırasında yetkililere bildirilmediği belirlendi. Ortaya çıkan bulguların ardından Alman makamları bugüne kadar ödenen tüm sosyal yardımların faiziyle birlikte geri alınması için yasal süreç başlattı. Dosya kapsamında ek yaptırımların da gündeme gelebileceği ifade edildi. Uzmanlar sosyal yardım alan kişilerin yurt içi ve yurt dışındaki tüm gelir ve mal varlıklarını eksiksiz ve doğru şekilde beyan etmekle yükümlü olduğunu vurguladı. Yanlış ya da eksik beyanın ciddi hukuki ve mali sonuçlar doğurabileceği uyarısında bulunuldu.
Türkiye Arnavutluk İş Dünyası Tiran'da MÜSİAD'ın organize ettiği akşam yemeğinde bir araya geldi. Etkinliğe Arnavutluk Cumhurbaşkanı Bayram Begay da katıldı. Begay, iki ülke arasındaki dostluk ve ekonomik işbirliğinin güçlendiğini vurguladı.
Türkiye Arnavutluk İş Dünyası Tiran'da düzenlenen akşam yemeğinde buluştu. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği MÜSİAD'ın organize ettiği yemeğe Arnavutluk Cumhurbaşkanı Bayram Begay da katıldı. Arnavutluk Cumhurbaşkanı Begay burada yaptığı konuşmada iki ülke ilişkilerini değerlendirdi. Ekonomik ortaklık vurgusu yapan Begay son yıllarda ticaret hacminde, turizm alanında ve her iki ülkenin yatırıma olan ilgisinde sürekli bir artış olduğunu belirtti. Begay, tarihi dostluğa, stratejik işbirliğine ve ortak çıkarlarımıza dayalı mükemmel bir ilişkimiz var dedi. MÜSİAD Arnavutluk Başkanı Muhammed İşler de Türkiye-Arnavutluk ticaret ilişkilerine yeni bir ivme kazandırdıklarını anlattı.
Sayın Başbakan Edi Rama'nın liderliğinde başlattığımız Arnavutluk Türkiye İş Forumu. Yıl içerisinde Sayın Başbakan Edi Rama'nın liderliğinde başlattığımız Arnavutluk Türkiye İş Forumu'nu güçlü bir vizyon ve yüksek bir katılımla başarıyla hayata geçirdik. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın teşrifleriyle ölçeği, içeriği ve etkisi bakımından bugüne kadar benzeri gerçekleştirilmemiş iki ülke iş dünyası adına tarihi nitelikte bir forumu imza atmak bizlere nasip oldu.
Etkinlikte MÜSİAD'ın Arnavutluk'taki faaliyetlerini konu alan bir video sunum gerçekleştirildi ve program halk oyunları gösterimiyle sona erdi.
Avrupa ve Avustralya'da sosyal medyanın çocuklar üzerindeki zararlarını azaltmaya yönelik yasaklar yürürlüğe girerken dikkat çeken bir açıklamada YouTube C E O'su Neal Mohan'dan geldi. Mohan, Time dergisine verdiği röportajda kendi çocuklarına sosyal medyayı ciddi şekilde kısıtladığını, hafta içi okul günlerinde ise tamamen yasakladığını açıkladı.
Avrupa'da ve Avustralya'da sosyal medyanın çocuklara verdiği zararları azaltmak için yasaklar uygulanmaya başladı. Çocuklara yönelik sosyal medya yasağı her geçen gün daha çok gündeme gelirken YouTube'un C E O'su Neal Mohan'dan çarpıcı itiraflar geldi. A B D'nin önde gelen dergilerden Time'a röportaj veren C E O Neal Mohan, kendi çocuklarına sosyal medyayı kısıtladığını açıkladı.
That I know, or, or really anything that I think I can I can add to the, the, the discourse that's out there.
YouTube ve diğer platformlarda geçirdikleri zamanı sınırlandırıyoruz. Hafta içi daha katıyız, hafta sonları biraz daha esneyiz.
And by the way, like anything I say now might be outdated.
Elbette kusursuz değiliz.
YouTube dahil tüm sosyal platformlarda çocuklarına çok az süre için izin verdiğini söyleyen Mohan, hafta içi okul günlerinde ise sosyal medyaya hiç izin vermediği itirafında bulundu. YouTube'un C E O'su Mohan'ın yasak konusunda çocuklarına yönelik sorumluluğu olduğunu belirtmesi tartışmaları da beraberinde getirdi. Mohan'ın kendi çocuklarına uyguladığı kısıtlamayı dünyada diğer çocuklar için gerçekleştirmemesi, sosyal medyada şirketlerin iki yüzlü yüzünü gözler önüne serdi.
Türkçe dünya genelinde en çok tercih edilen diller arasında hızla yükseliyor. Rusya'da Yunus Emre Enstitüsü Türkçe kurslarını tamamlayan kursiyerlere sertifikalarını takdim etti. Tören kapsamında yüz seksen yedi kursiyer Türkçe sertifikası, yirmi iki kursiyer ise yaz okulu katılım belgesi aldı. Etkinlik, Türkiye deneyimlerinin paylaşıldığı konuşmalar ve Türk müziğiyle renklendi.
Türkçe, dünya genelinde en çok tercih edilen diller arasında hızla yükseliyor. Türkçe eski bir dil olmasının yanı sıra en çok konuşulan diller arasında altıncı sırada yer alıyor. Yunus Emre Enstitüsü farklı coğrafyalarda düzenlediği Türkçe kurslarıyla gönüllülere Türkçe sevgisini taşıyor. Eğitimlerini tamamlayan kursiyerlere ise sertifikaları özel bir törenle takdim ediliyor. Bu kapsamda Rusya'da Türkçe öğrenen vatandaşlar da sertifikalarını aldı. Moskova Yunus Emre Enstitüsü, Türkçe kurslarını tamamlayan kursiyerler için enstitü binasında bir sertifika töreni düzenledi. Törende ayrıca iki bin yirmi beş Türkoloji Yaz Okulu, Türkçe Yaz Okulu ve Tematik Yaz Okulu programlarına katılanlara katılım belgeleri verildi. Program kapsamında yüz seksen yedi kursiyer farklı seviyelerde Türkçe sertifikası alırken yirmi iki kişiye de Türkçe Yaz Okulu katılım belgesi takdim edildi. Türkçe ve Türkoloji Yaz Okullarına katılanlar kürsüden Türkiye'deki deneyimlerini paylaştı. Kursiyerlere sertifikalarını takdim eden Moskova Yunus Emre Enstitüsü Koordinatörü Ersin Akbulut konuşmasında dilin iletişiminin ötesinde kültürel ve tarihi mirasın aktarılmasında da önemli bir rol oynadığını vurguladı. Akbulut Yaz Okulu programlarına daha fazla kursiyer göndermeyi planladıklarını ifade etti.
Biz de enstitü olarak e, bundan önce olduğu gibi bundan sonra da e, kültürel faaliyetlerimizi özellikle iki bin yirmi altıdan itibaren arttırarak e, devam etmeyi düşünüyoruz.
Tören, Türk müziklerinin seslendirildiği bir program ve katılımcılara Türk mutfağından lezzetlerin ikram edilmesiyle sona erdi.
Almanya'da yaşanan ekonomik kriz sağlık sistemine de sıçradı. Bazı belediyelerde ambulans ücretleri tasarruf planları kapsamında doğrudan hastaya fatura edilecek. Essen'de gündeme gelen bu uygulamanın Almanya'nın diğer şehirlerinde de örnek alınabileceği belirtiliyor. Bu durum vatandaşlar için ciddi bir mali yük endişesi doğuruyor.
Almanya'da tasarruf politikalarının sağlık sistemi üzerinden yürütülmesi tepkilere yol açtı. Ülkede ambulans ücretleri tartışma yarattı.
Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde gündeme gelen yeni düzenlemeler, acil durumlarda ambulans çağırmanın vatandaşlar için ciddi bir mali yüke dönüşebileceği endişesini doğurdu. Yapılan haberlerde iki bin yirmi altı yılından itibaren bazı şehirlerde ambulans hizmetlerinin maliyetinin tamamı sağlık sigortaları tarafından karşılanmayacağı yer aldı. Bu yönde ilk adım Essen kentinden geldi. bin euronun üzerinde olan maliyetin artık sigorta tarafından karşılanmayacağı belirtildi. Yaklaşık iki yüz altmış yedi euroluk kısmı doğrudan hastaya fatura edileceği bildirildi. Sağlık hizmetlerinin temel ilkeleriyle çelişen bu düzenlemeye tepkiler ardarda geldi. Uzmanlar acil sağlık hizmetlerinde alınacak her kararın yalnızca maliyet hesabıyla değil toplum sağlığı üzerindeki etkilerine dikkat çekti. Bu durumun özellikle kalp krizi, iç kanama veya ağır yaralanma gibi hayati vakalarda ciddi sonuçlar doğurabileceği ifade edildi. Kamuoyunda da tasarruf politikalarının acil sağlık hizmetleri üzerinden yürütülmesi eleştirildi. Ambulans çağırmanın hiçbir koşulda lüks haline gelmemesi gerektiği vurgulandı. Essen'de gündeme gelen bu uygulamanın Kuzey Ren-Vestfalya genelinde ve ilerleyen dönemde Almanya'nın diğer şehirlerinde de örnek alınabileceği belirtiliyor. Bazı belediyelerin benzer hesaplamalar üzerinde çalıştığı ve sağlık sigortalarıyla yürütülen görüşmelerin henüz sonuçlanmadığı aktarılıyor. Almanya'da şimdiye kadar yüz on iki acil hattını aramak ücretsiz kabul ediliyor, tıbbi açıdan gerekli durumlarda ise hastalardan yalnızca on euroluk sembolik bir katkı payı alınıyordu.
İtalya'daki bir milli parkta milyonlarca yıl öncesine ait dinozorların ayak izleri bulundu. Bir dağ yamacında keşfedilen izlerin çok belirgin olması dikkat çekti.
İtalya'nın kuzeyindeki Milli Park'ta dinozorlarla ilgili tarihi bir keşif yapıldı. Milli Park'ın içindeki bir dağ yamacında iki yüz on milyon yıl öncesine ait binlerce dinozor ayak izi bulundu. Bazılarının çapının kırk santimetreyi bulduğu dinozor ayak izlerinin iki yüz on milyon yıl öncesine ait olduğu kaydedildi. Paralel sıralar halinde dizilmiş ayak izlerinin çoğunda parmak ve pençelerin izleri açıkça görüldüğü kaydedildi. Ayrıca dinozorların uzun boylu, küçük başlı ve keskin pençeli otobur olarak bilinen bir türe ait olduğu düşünülüyor. Tarihi keşifse bir tesadüf eseri fotoğraf sanatçısı Elio Ferrera tarafından yapıldı. Fotoğraf sanatçısı Ferrera, Stevilio Milli Parkı'nda dikey bir dağ duvarında yüzlerce metreye uzanan ayak izlerini fark etti. Sanatçı Ferrera, dinozorların izleri bilim insanları tarafından da onaylanmasının kendisini hem şaşırttığını hem de mutlu ettiğini söyledi. Ferrera yaptığı açıklamada keşfin yaşadığımız yerler ve gezegenimiz hakkında ne kadar az şey bildiğimizi ortaya koymasını umduğunu söyledi.
Bu haberle birlikte sizlere veda ediyoruz. Ancak bülteni kapatmadan önce hatırlatalım. Bize ekrandaki iletişim adresinden ve sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, yarın çok daha güzel ve keyifli haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.